Haber verdiğin için sağ ol Muharrem. Bahşişi hak ettin artık.
Aman efendim şart değil.
Öyle mi? Sağ ol Muharrem.
Şey yani aceleniz olduğu için şimdi vermeniz şart değil. Asansördeyken de verebilirsiniz.
Aa İhsan amca.
Ee, Muharrem sakla beni.
İhsan amca asansörü mü bekliyorsun?
Hayır, merdiven bekliyorum. Ha bak gelmiş bile, ben gidiyorum.
Aa, İhsan Bey sekizinci kattayız. Değer mi indiğinize?
Değer. Yeter ki sen canı sıkı tut.
Aman efendim civa gibi oğlan nasıl tutarım? Kaçıverir elimden.
Benim tanıdığım Muharrem tutar.
Muharrem'i çok iyi tanımışsınız İhsan Bey.
İhsan amca dükkana gidiyorsun, ben de gelebilirim.
Bana bak Ferit Efendi, benden uzak dur yoksa çok fena olur.
Ama Sevinç.
Aması maması yok. Bir de İhsan'ın en yakın arkadaşı olacaksın. Bana hangi yüzle asılmaya cesaret ediyorsun? Hem de onun gözünün önünde.
Tamam, olmadığı zamanlar asılırım o zaman.
Ha, ne terbiyesiz adamsın sen.
Sakin ol Sevinç.
Hey, çok bile sakin oldum. Eğer daha önce bir şey söylemedimse sırf bu İhsan incilmesin ve en yakın arkadaşını kaybetmesin diyeydi. Ama bir daha bana elini sürmeye kalkarsan seni bu yaptığına pişman ederim.
Tamam, kızma Sevinç. Hem bak elimi artık kullanmıyorum bile. Zaten gerek de yok. Vay be. Sert kadınlardan çok hoşlanırım.
Bak seni son kez uyarıyorum. Eğer bir adım daha atacak olursan öyle bir bağırırım ki İhsan'ın alarmını duymayanlar bile yerlerinden fırlarlar.
Oo, artık çok korktum şimdi. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki hayır demek aslında biraz evet demek, öyle değil mi?
Ha? Bu evde hayır demek her zaman hayır demektir, anladın mı? Bir daha gelinime dokunursan dünyayı senin başına yıkarım.